Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. İkinci dersimizde beraberiz. Şimdi bu kanunla gelen, yani İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'yla birlikte gelen önemli yeniliklerden bir tanesi de şu. Çalışanların çalışmaktan kaçınma haklarını kullanması. Yani çalışanlar arkadaşlar eğer iş yerinde işlerini yaparken kendileri için hayati tehlike arz eden bir durum olduğunda çalışmaktan kaçınma hakkını ne yapabiliyorlar? Kullanabiliyorlar. İşini bırakıyor, başvuru yapıyor ve güvenli bir bölgede bekliyor bu konunun değerlendirilmesine kadar. Şimdi burada bilmemiz gereken nokta şu. Eğer iş yerinde İş Sağlığı Güvenliği Kurulu varsa kişi, çalışan kurula müracaat ediyor. Eğer kurul yoksa işverene müracaat ediyor arkadaşlar. Çalışmaktan kaçınma hakkını kullanmak için. Tabii ki burada yine çalışanı korumak için şöyle bir durum da tanımlanmış. Denmiş ki evet, şimdi kişi baktı ki böyle bir tehlike gördü, kurula veya işverene müracaat etti yazılı olarak ve sonrasında kurulun veya işverenin durumu inceleyip bir karar vermesi gerekiyor. Tehlike var yok şeklinde. Şimdi burada tabii işçi bir dönem ne yapmıyor? Çalışmıyor. İşte işçi çalışmaktan kaçınma hakkını kullanırken çalışmadığı dönemler ne yapacak? Ortaya çıkacak. İşte bu dönemlere ilişkin çalışanın haklarında herhangi bir kesinti ne yapılamıyor? Yapılmıyor. Yani sen işte 3 saattir çalışmadın, ben sana 3 saatlik ücretini ödemiyorum şeklinde bir işverenin davranışta bulunması nedir? Kanunen yasaklanmıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, çalışmaktan kaçınma hakkı da demek ki kurul varsa kurul tarafından ne yapılıyor? Değerlendiriliyor. Ve yine iş yerinde arkadaşlar teknoloji, iş organizasyonu, çalışma şartları, sosyal ilişkiler ve çalışma ortamı ile ilgili faktörleri etkileyen, faktörlerin etkilerini kapsayan tutarlı ve genel bir önleme politikası geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmakta yine kurulun görevleri içerisinde ne yapıyor? Yer alıyor. Yine kurul üyeleri gördüğünüz üzere işverenin çalışanı pozisyonunda hepsi. Yani hepsi ücretlerini ne yapıyor? İşverenden alıyor. İşte onların daha bağımsız çalışabilmesi için arkadaşlar yönetmelikte şöyle bir madde yer almış. Denmiş ki kurul üyeleri bu yönetmelikte kendilerine verilen görevleri yapmalarından dolayı hakları kısıtlanamaz, kötü davranış ve muameleye ne yapılamaz? Maruz bırakılamaz denmiş arkadaşlar. Yine kurul üyeleriyle ilgili Böyle bir durumda yönetmelikte tanımlanmış. Peki geldik yine önemli bir nokta, kurulun çalışma usulleri. Şimdi birinci noktamız şu. Yine bize şöyle bir soru gelirse, burada az önce o kurulun sekreteriyle ilgili soruda olduğu gibi burada da şöyle ufak bir incelik var. Şimdi bize sınavda deseler ki İş Sağlığı Güvenliği Kurulları hangi periyotta toplanır derse o zaman diyeceğiz ki kurul ayda en az bir kez toplanır. Ancak şöyle bir inisiyatif tanımlanmış. Kimler için? Tehlikeli ve az tehlikeli sınıfta kurulan kurullara. Denmiş ki az tehlikeli ve tehlikeli sınıfta yer alan kurullar kendi aralarında bir karar alıp tehlikeli sınıfta 2 ayda bir, az tehlikeli sınıfta da 3 ayda bir toplanalım ne yapabilir diyebilir. Yani kurul böyle bir kararı alma yetkisine sahip. Ama bize sorarlarsa kurul hangi periyotlarla toplanır şeklinde bir soru gelirse ona cevabımız ayda bir kez olacak. Peki yine toplantının gündemi, yeri, günü ve saati toplantıdan en az 48 saat önce kurul üyelerine ne yapılır bildirilir. Gündem, sorunların ve varsa iş sağlığı güvenliğine ilişkin projelerin önem sırasına göre belirlenir. Kurul üyeleri gündemde değişiklik yapma hakkını sahip, yani gündemde değişiklik yapılmasını talep etme hakkına sahip. Bu istek kurulca uygun görülürse arkadaşlar kurulun gündeminde ona uygun olarak ne yapılır? Değişiklik yapılır diyoruz. Yine ölümlü, uzuv kayıplı ve ağır iş kazası halleri veya özel tedbiri gerektiren önemli hallerde kurul üyelerinden herhangi biri kurulu olağanüstü toplantıya ne yapabilir? Çağırabilir. Bu konudaki tekliflerinde nereye yapılması gerekiyor arkadaşlar? Kurul başkanına veya sekreterine yapılması gerekir. İşte bunlar hep soru olarak da bize yönlendirilebiliyor arkadaşlar. Mesela soru şu: kurulun olağanüstü toplantıya çağrılmasında teklifler kime yapılır? İşte buradaki sorunun cevabı da ya kurul başkanına veya kurulun sekreterine ne yapılması gerekiyor. Ve toplantı zamanı konunun ivedilik ve önemine göre ne yapılır? Belirlenir diyoruz. Yine kurul toplantılarını günlük çalışma saatleri içinde ne yapması isteniyor. Yani günlük o iş yerinde belirlenmiş çalışma saatleri içerisinde ne yapılması gerekiyor. Ancak yine şu tanımlama da yapılmış. Kurulun toplantılarında geçecek süreler günlük çalışma süresinden sayılır denmiş. Şimdi biliyorsunuz bizim haftalık bir 45 saatlik en fazla belirlenmiş çalışma süremiz var İş kanununa göre. Yani işçiler haftada en fazla 45 saat ne yapılabiliyor? Çalıştırılabiliyor. Ve bu şöyle planlanabilir. Eğer iş yerinde 6 gün çalışılıyorsa günlük 7,5 saatlik bir çalışma, haftada 5 gün çalışılıyorsa da günlük 9 saatlik bir çalışma ne yapılabilir? Yapılabilir.
Şimdi bu sürenin içerisinde çalışma süresinden sayılan ve sayılmayan durumlar var. Mesela bunlardan sayılmayanlardan bir tanesi şudur, bilginiz olsun. Mesela ara dinlenmeleri var günlük çalışma dönemi içerisinde. 1 saat, yarım saat, 15 dakika neyse bir ara dinlenmesinin ne yapılması zaten verilmesi de zorunlu. İşte bu süreler çalışma süresinden sayılmaz. Yani siz bir iş yerinde diyelim ki 7,5 saat üzerinden çalışıyorsunuz ve 1 saatte ara dinlenmesi veriyorsunuz. O zaman sizin işe girişinizle çıkışınız arasında ne olması gerekiyor? En az 8,5 saatlik bir sürenin geçmesi gerekiyor. İşte kurulda geçen süreler nedir? Çalışma süresinden sayılır. Şimdi bir de orada fazla çalışma kavramı var iş kanunu içerisinde. Bir kişinin fazla çalışma yapıp yapmadığına neye göre karar veriliyor? Haftalık çalışma süresine bakarak karar veriliyor. Yani ne zamanki kişi 45 saatin üzerinde bir çalışma yaparsa o çalışma fazla çalışma olarak kabul ediliyor. Biliyorsunuz fazla çalışma olduğu zaman da ne olarak yapılıyor hesaplama? Ücret %50 artırımlı olarak ne yapılıyor? Uygulanıyor. Böyle de bir durum söz konusu. İşte eğer siz kurul çalışmaları nedeniyle, kurul toplantıları nedeniyle o hafta 45 saatin üzerinde bir çalışma yaparsanız bu da çalışma süresinden sayıldığı için o da yine ne olur? Fazla çalışma kavramı içerisinde değerlendirilir diyoruz arkadaşlar. Kurulun çalışma usulleriyle ilgili. Sonra diğer bir konu. Kural şu. Dedik ki kurul mutlaka işveren veya işveren vekilinin başkanlığında toplanması gerekiyor. Onun olması gerekiyor. Ve yine diğer bir şartımız kurul üye tam sayısının salt çoğunluğuyla toplanır diyor. Yani kaç tane üyesi varsa onun yarısının bir fazlasıyla ne yapar? Toplanır. Ve yine karar alırken de kurul karar alırken de çünkü kurul görüşülen konularla ilgili bir oylama yapılacak, bir karar alacak. İşte bu kararda da arkadaşlar bu sefer toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla ne yapıyor? Karar veriyor. Ve yine kurula üyeleri bu oylamada çekimser oy kullanamıyorlar. Onu da yine yönetmelik karara bağlamış. Ve yine kurulda oyların eşit çıkması halinde, işte evet ve hayır oylarının eşit çıkması halinde o zaman da şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu her yerde geçerlidir. İşveren hangi yönde oy kullandıysa o yönde ne yapılmış? Karar alınmış olur diyoruz. Çoğunluğun sağlanamadığı veya başka bir nedenle toplantının yapılamadığı hallerde ne yapılması gerekiyor?
durumu belirten bir tutanağın düzenlenmesi gerekiyor. Toplantı yapılamadı diye. Sonra toplantıda görüşülen konularla ilgili alınan kararları içeren bir tutanak düzenleniyor. Yine toplantı tutanağı. Ve bu tutanak toplantıya katılan başkan ve üyeler tarafından imzalanır ve imzalı altına alınan kararlar arkadaşlar başka bir işleme gerek kalmaksızın işverene bildirilmiş sayılır. Çünkü ne oluyor? Kurulun içerisinde o kararları alırken işveren de ne yapıyor? Bulunuyor. Dolayısıyla başka bir işleme gerek yok. Sonra imzalı tutanak ve kararlar sırasıyla özel bir dosyada da iş yerinde ne yapılması? Saklanması gerekiyor. Yine kurallarımızdan bir tanesi şu: bu sistem içerisinde düzenlenen tüm evraklar arkadaşlar iş yerinde ne yapılması? Saklanması gerekiyor. Şimdi gelelim diğer bir konu. Toplantıda alınan kararlar gereği yapılmak üzere ilgililere duyurulur. Ayrıca çalışanlara duyurulması faydalı görülen konularda iş yerinde ne yapılır? İlan edilir diyoruz. Yani bir konuları biz ne yaptık? İşverene iletmiş olduk toplantı karar tutanağıyla. Sonra ne olacak? İşte orada bir takım önlemlerin alınması isteniyor. İşte o önlemleri kim alacaksa, o konuyla kim ilgiliyse o iş yerinde bu durumun onlara da ne yapılması? İletilmesi gerekiyor. Yine bu toplantıların çalışma usulü şudur. Her toplantıda önceki toplantıya ilişkin kararlar ve bunlarla ilgili uygulamalar hakkında başkan veya sekreter tarafından kurula gerekli bilgiler verilir. Sonra yeni gündeme geçilir. Yani alınan kararların bu şekilde takibi de ne yapmış olur? Yapılmış olur. Peki, devam ediyoruz. Kurulca iş yerinde ilan edilen kararlar hem işverenleri hem de çalışanları bağlar. Yani bir noktada neyi tanımlıyoruz? İşveren ve çalışanların kuruldan alınan kararlara uyma zorunluluğu var. Yine şöyle bir durum. Dedik ki çalışmaktan kaçınma hakkı talepleri ne yapılır? Kurulda değerlendirilir. Ama bu acil bir durum. Yine kurulun çalışma usulleri içerisinde de şunu dedik. Kurul toplanmadan önce en az 48 saat öncesinde ne yapılması? Toplantı var diye kurul üyelerine bildirilmesi gerekiyor. İşte eğer konu çalışmaktan kaçınma hakkının değerlendirilmesiyle ilgiliyse o zaman o süre ne yapılmaz? Dikkate alınmaz. Kurulun acilen toplanması sağlanır diyoruz. O 48 saatlik önceden haber verme maddesi bu durumda işlemez. Ve yine Kurul çalışmaktan kaçınma hakkıyla ilgili bir karar verecek. Evet haklı, orada şu önlemin alınması gerekir diyecek veya şöyle de karar verebilir. Hayır, işçinin bahsettiği o tehlike ve risk orada bulunmuyor da denilebilir. İşte bu duruma ilişkin kararın yazılı olarak arkadaşlar hem çalışana hem de çalışan temsilcisine yazılı olarak ne yapılması? İletilmesi gerekiyor, tebliğ edilmesi gerekiyor. Kurulda alınan kararın. Yine işveren veya işveren vekili kurul için gerekli olan toplantı yeri, araç ve gereçleri sağlar. İşveren veya işveren vekili kurulca hazırlanan toplantı tutanaklarını, kaza ve diğer vakaların inceleme raporlarını ve kurulca iş yerinde yapılan denetim sonuçlarına ait kurul raporlarını iş müfettişlerinin incelemesini sağlamak amacıyla ne yapar? İş yerinde bulundurur diyoruz. Şimdi burada şöyle bir konu daha var arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde de mutlaka bahsedilmiştir ama bir de ben tekrar edeyim. Şöyle ki bu yine kanun çerçevesinde, İş Sağlığı Güvenliği Kanunu çerçevesinde iş sağlığı güvenliği ile ilgili denetimler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde görev yapan iş müfettişlerince ne yapılıyor? Gerçekleştiriliyor. Yani çalışma hayatının denetimiyle ilgili kimler yetkilidir diye sorulursa aklımıza kim gelecek? İş müfettişleri gelecek arkadaşlar. Yine kurullar yapacakları tekliflerde, bulunacakları tavsiyelerde ve verecekleri kararlarda iş yerinin durumunu ve işverenin olanaklarını göz önünde bulundururlar diyor. Aslında çok şey bir madde değil. Yani şöyle söyleyeyim. Elimizde çok güzel bir kanunlar var, yönetmelikler var. Bu işin iş yerlerinde iyileştirilmesi için, yani bir noktada baktığımızda iş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesi için güzel bir mevzuat var ama bu madde biraz ters olmuş arkadaşlar burada. Ama siz böyle bileceksiniz. Diyor ki işverenin olanaklarını göz önünde bulundurur. Halbuki size hep şunu anlatacağız. Eğer iş yerinde arkadaşlar iş sağlığı güvenliği ile ilgili bir önlem alınması isteniyorsa ki bu önlemleri alma yükümlülüğü kimde? İşverende. Onun maliyetine bakılmaz aslında. Eğer bir önlem alınması gerekiyorsa o önlemin mutlaka işveren tarafından ne yapılması? Alınması gerekir. Ama yönetmelikte böyle bir madde var. Bunu da bu şekilde ne yapın bilin istiyorum arkadaşlar. Yine bizim bu çalışmalar sırasında arkadaşlar işverenin bir takım yapım ve üretim teknikleri, ticari sırları ve ekonomik durumları hakkında ne yapmamız, bilgi sahibi olmamız durumu söz konusu olabilir. Çünkü şöyle söyleyeyim, risk değerlendirmesi dersinde de bahsedeceğiz bundan. Mesela işveren bir kimyasal madde üretiyor. Kendisi geliştirmiş o formülasyonu. Ona da bir ticari isim vermiş ve bunun üzerinden satıyor.
Şimdi o formülü kimsenin bilmesini ne yapmaz, istemez. Başkaları da aynı şekilde üretebilir. Ama bize söylemesi lazım o maddenin içerisinde neler var. Bizim de ne yapmamız gerekiyor? O noktalarda alınması gereken bir sağlık güvenlik önlemi varsa onları hayata geçirmemiz gerekiyor. İşverenden o önlemleri almasını istememiz gerekiyor. Ama bize bu bilgileri işveren vermek zorunda. Bizim de etik ilkeler çerçevesinde bu bilgileri ne yapmamız? Saklı ve gizli tutmamız gerekiyor. Onu da burada ifade edilmiş yönetmelikte. Yine kurullar iş sağlığı güvenliği yönünden teftiş yapmaya yetkili bakanlık iş müfettişlerine iş yerinde yapacakları teftiş ve incelemelerde kolaylık sağlamak ve yardımcı olmakla da yine nedir? Yükümlüdür diyoruz. Peki çalışanların yükümlülüğü nedir? Bu noktada baktığımızda şöyle söyleyelim, genel nokta, yani iş sağlığı güvenliği konularıyla ilgili genel noktamız şu arkadaşlar. Bu sistem içerisinde önlemleri alma yükümlülüğü işverene ait bir yükümlülük. Evet, işveren bu önlemleri almak ve aynı zamanda bu önlemlerle ilgili karşılaşacak tüm maliyetleri de ne yapmak? Karşılamak durumunda arkadaşlar. Çalışanlar, evet, çalışanlar da işveren tarafından iş yerinde alınan önlemlere ve tedbirlere uymak zorunda. Yine böyle bir hükmümüz de var. Ama işverenin bir görevi daha var arkadaşlar bu noktadan sonra. Evet, işveren aynı zamanda çalışanların iş yerinde alınmış olan sağlık ve güvenlik önlemlerine uyup uymadığında ne yapmak? Takip etmek zorunda. Yani şöyle söyleyeyim. Bir çalışma yapılıyor. Bu çalışmanın sonunda işte risk değerlendirmesi içerisinde işte önlemler aldınız aldınız yeterli gelmedi. Artık ne yapmanız gerekiyor? Kişisel koruyucu donanım kullanmanız gerekiyor. Kullanması gerekiyor çalışanlarınızın. Ve siz ne yaptı işveren? Gitti. Uygun kişisel koruyucu donanımları aldı, çalışanlara verdi. Bitti mi işi? Bitmedi. Yani şunu deme şansı yok işverenin. Ne yapayım? Ben gittim işte bak kişisel koruyucu donanım aldım. Bunları da zimmetli olarak çalışanlara tespit ettim. Artık benim yapacağım bir şey yok deme gibi bir lüksü yok arkadaşlar. Ne yapacak? Çalışanların o kişisel koruyucu donanımları kullanıp kullanmadığını takip etmek zorunda arkadaşlar. Kim? Yine işveren. Daha sonra daha detaylı olarak bu konuları yine ne yapacağız? El alacağız. Ama genel bir çerçeveyi de çizelim istiyorum. Çünkü şöyle konu anlatırken olayın genel çerçevesini tanımladığımızda arkadaşlar bazen size bir soru sorulduğunda konuyu böyle çok bilmeseniz de ilkelerimiz var. O ilkeler çerçevesinde şıklardan giderek de ne yapabiliriz? Soruları çözme yolunu gerçekleştirebiliriz diyorum. Peki çalışanların yükümlülüğü nelermiş? Onlara şöyle bir bakalım. Çalışanlar Sağlık ve güvenliğin korunması ve geliştirilmesi amacıyla İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'nca konulan kurallar, yasaklar ile alınan karar ve tedbirlere uymak zorundadır diyor. Yine iş yerinde iş sağlığı güvenliği tedbirlerinin belirlenmesi, uygulanması ve alınan tedbirlere uyulması hususunda çalışanlar kurullarla işbirliği yapar. Zaten şöyle söyleyelim, çalışan temsilcisi de ne yapıyor? Kurulun içerisinde yer alıyor arkadaşlar. İstek ve dileklerini, temennilerini, alınması gereken bir güvenlik önlemini çalışan temsilcisi aracılığıyla ne yapabilirler? Kurula iletebilirler. Kurullar tarafından alınan kararlar ve uygulamada karşılaştıkları güçlükler hakkında çalışanlar, çalışan temsilcileri aracılığıyla kurula bilgi verirler diyoruz. Evet, şimdi güzel bir saatlik bir konu. Biraz şeyi açtık ama, süremizi açtık ama arkadaşlar, şöyle mutlaka dediğim gibi bir tane soru mutlaka geliyor ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Hani bu kurulun kurulmasının zorunlu olan iş yerlerinde arkadaşlar bu kurul oluşturulup ve amacına uygun olarak da çalıştırıldığında iş yerlerinde iş sağlığı güvenliğinin sağlanması noktasında çok da önemli ne yaparlar? Katkılar sağlarlar diyoruz arkadaşlar. Yani iş sağlığı güvenliğinin sağlanmasına da çok önemli katkı sağlar. Tabii zaten önemli olan nokta şu arkadaşlar. Bu işin başarılı olabilmesi için herkesin bu işe ne yapması, inanması gerekiyor. Tek taraflı bir çözümle, tek tarafın çok iyi çalışmasıyla çözülebilecek bir konu değil. Evet, üç tane tarafı var diyelim. İş sağlığı güvenliği profesyonelleri ve sonrasında işveren ve çalışanlar. Şimdi siz çok iyi çalışsanız, siz çok iyi bir risk değerlendirmesi yapsanız, işte risk değerlendirmesini de belirttiğiniz önlemler işveren tarafından iş yerinde hayata geçirilmezse sistem ne yapmaz? Yine oluşmaz. Veya siz iyi bir risk değerlendirmesi yaptınız, İşveren bu önlemleri hayata geçirdi iş yerinde, çalışanlar bu önlemlere uymazlarsa yine istediğimiz sonuçları ne yapamayız? Elde edemeyiz. Dolayısıyla bu üçlünün çok iyi organize bir şekilde ne yapması? Çalışması gerekiyor arkadaşlar. Peki, ikinci dersi